Efendim hoş geldiniz. Kaç yaşındayız?
Hoş altmış beş.
Tamam. Öncelikle yaşımızı öğreniyoruz. Tabii ki de e, bu saçsız haldeyken hani yaşımızın kaç olduğunu bilmemiz gerekiyor. Saçlı halimizde zaten gerçek yaşımıza döneceğiz.
Evet. Elbette.
Çünkü olduğumuzdan fazla görünüyoruz saçsızken.
Evet.
E, bunu e, göstermeye çalışıyoruz. Benim işim bu. otuz beş senedir aynı noktadayım. E, hiç ilerlememiş gibi görünmeme rağmen evet, hep aynı odada çalışıyorum.
Tabii ben seni zaten sürekli sürekli izliyorum. Evet.
Hiç sistemimi e, değiştirmedim, bozmadım çalışma sistemimi.
Evet.
Yani, yani sonuçta fabrikatör olacak halimiz yok. İşimi severek yapıyorum.
Muhakkak.
Siz de farkındaysanız e, videolarımdan görmüşsünüzdür.
Zaten ben bir yıldır izliyorum sizi sürekli.
Evet. Kaç efendim?
Bir yıldır izliyorum.
Evet. Ben kişinin önceki haliyle sonraki hali arasında çok ciddi çalışma yapıyorum.
Evet.
Yani benim, benim işim bu. Övmek anlamında söylemiyorum.
Muhakkak.
Birazdan yaptığımız işi göreceğiz.
Ya güveniyorum ben size. Çünkü ben diğer e, şeyleri de görüyorum.
Evet efendim.
TikTok'ta bozulanlar bilmem neler, yani çok böyle tuhaf tuhaf şeyler yapıyorlar. Sonra tek- tekrar size geliyorlar. Onları da gördük yani.
Teşekkür ederim. Çalışmaya başlıyorum.
Tamam. Hayırlısıyla hadi bakalım.
Şimdiden ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Modeli istediğim gibi yapabilir miyim? Yaşınıza uygun. Böyle.
Yan gibi, yani seninki gibi olsun. Yan gibi.
Evet. Şöyle tam profil alayım efendim.
Sağ,
Evet, tepe kısmımız.
sağ tarafa böyle yaparsın.
Hafif sağ, çok yana doğru taramayalım Selam abi gibi.
Evet.
Tamam mı?
Ee, evet.
Öyle yapmayalım. Ee, doğal bir tarama yapalım inşallah.
Evet.
Tamam. Evet efendim. M K C tasarımımız aynı gün içerisinde işlemimize başladık. Fazla genişletmedim ölçüyü. Benim tarzımdır bilirsiniz. Takipçilerim biliyor. Şimdi sonuç için hepimiz heyecanlıyız. Evet, işleme devam ediyorum. Efendim hazır mısınız sonuca bakmaya?
Evet. Hazırım.
Evet. Başımızı yukarı kaldıralım. Evet. Doğallığı görüyorsunuz. Doğallık konusunda M K C tasarımlarına laf söyletmem. Siz de gördüğünüz gibi bayağı bir emek harcadık.
Evet. Evet. O yüzden o yüzden sizi tercih ettim zaten.
Şimdi ee, evet, aynayı açınca Erbay Bey kendisini görecek, uzun yıllar sonra saçlı halini görecek.
Evet.
Bakalım nasıl bir duyguya kapılacağız. Bayağı duygusal bir beyefendi.
Şok geçir, şok geçirmeye hazırız. Evet.
Ee, bir yarım saattir falan sohbet ediyoruz. Gerçekten çok duygusalsınız. Ee, Zor bir iş söyleyeyim yani, duygusallığınızdan çok hani nasıl diyeyim e, faydalanabilirler. Bu kadar duygusal e, uzun zamandır ilk defa e, denk geliyorum. Güzel bir yüreğiniz var. E, dış görünümünüzü de gençleştirdik.
Allah razı olsun.
Hadi bakalım bundan sonra bol şans olsun. E, buradan kalan ömrünüz, evet kalan ömrünüz güzel olsun inşallah.
Batın açık olsun diyorsun. İnşallah cümlemizi.
Evet inşallah aynayı açıyorum. Arka bölümü e, gösteriyorum.
Evet.
Bakın efendim. Evet. Işıktan farklılıklar oluşabiliyor ama her tarafı doğal. Evet, aynayı açıyoruz. Erbay Bey yıllar sonra saçlı halini görüyor.
Evet. Evet.
Çek biraz daha evladım. Tamam, yeterli.
Evet, güzel. Elinize sağlık diyelim. Çok güzel oldu. Çok memnun oldum. Harika. Çok güzel.
Örtüyü alabilir misiniz oradan? Katlayalım güzelce. Evet. Bayağı bir duygusallaştınız yine.
Evet.
Uzun yıllar sonra ee,
Çok fark etti. Çok fark etti.
yenge hanım sizi, saçlarınızı görmüş müydü evlendiğiniz zaman?
Tabii şu anda yok. Rahmetli olduğu için.
Allah rahmet eylesin. Hayır, yani saçlı haliniz e, tabii ki daha açık renkti.
Evet.
Beyaz değildi, değil mi?
Tabii siyahtı. Göstermiştim ya size.
Evet, lütfen bir görelim eski halinizi.
Evlendiğimizde o zamanki fotoğrafımı göstereyim abi.
Evet. Evet, rica edeceğim. Anılara gidelim.
Hatta bunu...
Farkındayım, içiniz, gözleriniz doldu, içiniz doldu. Evet. Kaç senelik efendim?
Bu doksan senesinde çekildi.
Bu şey evlendiğiniz sene mi?
Evlendim. Bu eşim yanında, ben onu büyüterek çektim.
Ha, iyi yaptınız.
Kendime ayırdım.
Tamam, iyi yaptınız.
Damatlığım, nikahı.
Ya canım bu haliniz de hiç şu an çok yakışıklısınız. Bu haliniz daha, evet, daha bir farklı. Ama bu, bu haliniz çok daha iyi. Şu andaki haliniz. Evet. Efendim, yani yengemiz de görseydi değil mi ne kadar e, sevinirdi.
Evet, evet.
Siz e, onun anısına da eminim böyle bir çalışma yaptırdınız. Ay, ben de gösteremiyorum. Evet, şöyle yapalım. Evet. Nasıl? Boy, post güzel değil mi? Yani uzunluk.
Güzel, güzel.
Ha?
Uzunluk, uzunluk.
Fazla kısaltmadım Erbay Bey.
Yok, yok, iyi. Tamam, tamam, güzel.
Evet.
Şu bir arka, şöyle bir aynadan bir göster aynayla.
Ha, arkayı göstersene. Tabii, tabii, tabii. Bakın siz.
Oraları da merak ediyorum şimdi.
Evet efendim. Ben kamerayı hep yamuk tutuyorum ya.
Tamam, renk, renk uyumu da güzel.
Bakın. Çok güzel.
Güzel.
Evet, çok başarılı.
Tamam, tepede kapanmış.
Biz orijinale uymaya çalışıyoruz.
E zaten o, o yüzden sizi tercih ettim ben.
Yani kişinin yaşı, saç uzunluğu. Evet, evet. Şöyle tam önden çekelim efendim. Şöyle dönün efendim. Evet, çok güzel. Şöyle başımızı öne eğelim efendim. Evet.
Böyle. Mümkün olduğu kadar, ha bu arada filtre kullanmıyoruz. Mümkün olduğu kadar değil, fazla fazla her yeri göstermek istiyorum. Başımızı kaldıralım. Bakın. Evet. Böyle. Şöyle efendim. Yani herhangi bir e, renk bozukluğu yok. Yoğunluk da güzel.
Tamam.
Yaşınıza uygun modeli de belirledik. Efendim sağlıcakla kullanın.
Şöyle biraz da aşağı öyle.
Yo, indirebiliriz aşağıya. Hemen. Hemen. Ben fönledim biraz havalı olsun diye.
Evet. Yok o ha, iyi.
Biraz daha aşağı inebilir. İnebilir. Tabii tabii.
Tamam, şimdi şey sprey sprey şeyi dağıldıktan sonra elle istediğimiz gibi yön veririz.
Tarayınca daha aşağı inebilir. Tabii tabii tabii. Sadece beyaz saç karışımlarında çok rica ediyorum ki sıcak fön kullanmayın.
Yok, ben kullanmıyorum ki saç kurutma makinesini hiç.
Evet. Tabii ki. Ee, ılık fön kullanacağız. Nasıl kullanılır ile ilgili size briefing vereceğiz. Lütfen bunlara uyunuz. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Ee, yeni yeni imajınızı güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Ee, bu arada siz geçen cumartesi e, yaptıracaktınız.
Elinize sağlık.
Bugüne erteledik. Ben şaşırdım sizi görünce.
Evet.
İyi oldu.
Onu ayarladık.
Evet. Olsun. Sorun değil. Tamam. Peki. E, kontrole bekliyorum.
İnşallah. Ne zaman kısmetse.
E, yarın gelin lütfen. Var mı vaktiniz?
Yarın hastaneye gitmem lazım. Benim randevum var.
O zaman e, çarşamba günü lütfen.
İlaçlarım, şey, e, raporları yazdırmam lazım.
Lütfen. Tamam. Çarşamba günü gelirseniz sevinirim efendim.
Tamam.
Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık efendim.
Ben teşekkür ederim.
Güle güle kullanın. Abi o kadar güzel oldu ki. Yani çok beğendim. Hı. Yani çok değiştiniz Erbay Bey.
İnşallah.
Evet. Çok başarılı oldu gerçekten.